Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Refet Bey ve Hüsrev gibi Risale-i Nur şakirtlerinin Risale-i Nur bereketine işaret eden buldukları latif bir tevafuktur. Risale-i Nur'un Isparta'ya ne derece rahmet olduğuna delalet eden bir tevafuk ve acibe. Risale-i Nur'un mazhar olduğu inayatın külliyetinden mühim bir ferdi de şudur ki, Isparta vilayeti 8 seneden beri Risale-i Nur'un müellifini sinesinde saklamıştı ve Barla gibi şirin bir nahiyesinde Cenab-ı Hakk'ın lütuf ve keremiyle muhafaza etmişti. Bu müddet zarfında yavaş yavaş intişar eden Risale-i Nur'dan Isparta'da binler adam imanlarını takviye ettiler. Bilhassa gençler pek çok istifade ve istifaza ettiler. Vaktaki üstadımızın Barla gibi latif ve şirin bir mahaldeki sıkıntılı ve pek acıklı ve en katı kalpleri ağlatan işkenceli esareti bitti. Risale-i Nur'un müellifi olan üstadımızın nazarı Cenab-ı Hakk'ın avniyle Isparta'ya müteveccih oldu. Evhama düşen bazı zalim ehli dünyanın teşebbüskârane harekat-ı zahiriyesi bir sebebi adi olarak yeni bir zulme hedef oldu. Üstadımız Isparta'ya getirildi. Fakat üstadımızın teşrif ettiği zaman yaz mevsiminin en hararetli zamanıydı. Yağmurlar kesilmiş, Isparta'yı iska eden sular azalmış, bir kısmı mühimminin menbaı kesilmiş, ağaçlar sararmaya, otlar kurumaya, çiçekler buruşmaya başlamıştı. Risale-i Nur'un en ziyade intişar ettiği mahal Isparta vilayeti olduğu için Risale-i Nur hakkındaki inayet-i Rabbaniye'yi pek yakından müşahede eden Risale-i Nur şakirtleri olan bizler mühim bir vakaya daha şahit olduk. Bu hadise ise müellifinin Isparta'ya teşrifini müteakip bir asır içinde bir veya iki defa vuku'a gelen bu yaz mevsimindeki yağmurun kesretli yağması olmuştur. Pek harika bir surette yağan bu yağmur Isparta'nın her tarafını tamamen iska etmiş, nebatata yeniden hayat bahşedilmiş, bağlar, bahçeler başka bir letafet kesbetmiş. Ekserisi hemen hemen ziraatla iştigal eden halkın yüzleri, Risale-i Nur'un nail olduğu inayetinden ve bereketinden olan bu yağmurdan istifade ederek gülmüş, ruhları imbisat etmişti. Cenab-ı Hak kemali merhametiyle bu yaz mevsiminin bu şiddetli ve hararetli vaziyetini, baharın en letafetli, en şirin ve en hoş vaziyetine tebdil etti. Güya Risale-i Nur 119 parçasıyla müellifi olan üstadımıza bir taraftan hoşamedi etmek ve mahzun olan kalbine teselli vermek ve gammak ruhunu tatip etmek ve diğer taraftan da 8 seneden beri yaşadığı Barla'yı unutturmak ve o muhteşem çınar ağacını ve dostlarını ve alakadar olduğu şeylerden gelen firak hüznünü hatırlatmamak için Cenab-ı Hak'tan 119 Risale'nin eliyle 119 bin kelimeleri diliyle dua etti. Yağmur istedi, Cenab-ı Hak öyle bereketli bir yağmur ihsan etti ki bir misli 93 tarihinde yağdığını ihtiyarlarımızdan işitiyoruz ki Bu tarih üstadımızın tarihi veladetine tesadüf etmekle beraber bu umumi hadise-i rahmet olan kesretli yağmur hususi bir surette Risale-i Nur'a baktığına bir delili de şudur ki, Risale-i Nur'un neşrine vasıta olan üstadımız geldiği gün Isparta'yı gayet, gayet hararetli ve yağmursuzluktan toz toprak içinde görmüş. Barla gibi bir yayladan gelip böyle bir yerde dayanamayacağım diye telaş ediyordu. Üçüncü veya dördüncü günü bahçeleri kısmen gezdiği vakit sebze ve ot ve çiçeklerin susuzluktan buruştuklarını görerek gayet müteessirane su istiyor, yağmur talep ediyordum. Arkadaşımız olan Bekir Bey'den değirmenleri çeviren suyu göstererek Isparta'nın suyu bu kadar mı diye sormuştu. Bekir Bey cevap verdi. Gölcüğün suyu kesilmiş gelmiyor, Isparta'nın dörtte birini sulayan bu sudan başka yoktur dedi. Üstadımızın Isparta'da çok talebesi bulunduğundan ruhen yağmurun gelmesini istiyordum. Aynı günde öyle bir yağmur geldi ki 50 seneden beri Isparta böyle bir hadiseyi görmemiş. O yağmur %99 menfaat vermiştir. Bundan anlaşılıyor ki o tevafuk tesadüfi değil. Bu rahmet Isparta'ya rahmet olan Risale-i Nur'a bakıyor. Lillahilhamd bu kerem-i ilahi neticesi olarak Üstadımız diyor ki, Isparta bana Barla'yı unutturdu. Unutamayacağım bir şey varsa o da her yerde olduğu gibi Barla'da bulunan ciddi dost ve talebelerimdir. Talebesi Mustafa, talebesi Lütfi, hizmetkarı Rüştü, hizmetkarı Hüsrev, daimi hizmetkarı Bekir Bey, daimi hizmetkarı Refet, rahmetullahi aleyhi rahmeten vasiaten. Süleyman Efendi, Mustafa Çavuş ve Bekir Bey'in bir fıkrasıdır. Isparta'daki kardeşlerimizin fıkrasındaki davayı ispat eden kuvvetli iki delili gösteriyor. <clears throat> Refet Bey ve Hüsrev gibi kardeşlerimizin harika bir surette yağan umumi yağmur içinde Risale-i Nur bereketine hususiyetle baktığına bizim de kanaatimiz geliyor. Çünkü gözümüzle yağmur hadisesini hususi bir şekilde hizmet-i Kur'an ve Risale-i Nur'a baktığını iki suretle gördük. Birinci suret Risale-i Nur'un vasıtayı neşri olan üstadımızın camii Barla'da seddedildi. Risale-i Nur'u yazacak hariçteki talebelerinin yanına gelmeleri men edildiği hengamda kuraklık başladı. Yağmura ihtiyaç şedid oldu. Sonra yağmur başladı, her tarafta yağdı. Yalnız Karaca Ahmet Sultan'dan itibaren bir daire içinde kalan Barla mıntıkasına yağmur gelmedi. Üstadımız bundan pek müteessir olarak dua ediyordu. Sonra dedi ki, Kur'an'ın hizmetine set çekildiği bu köydeki mescidimiz kapandı. Bunda bir eseri itap var ki yağmur gelmiyor. Öyleyse madem Kur'an'ın itabı var, Yasin suresini şefaatçi yapıp Kur'an'ın feyzini ve bereketini isteyeceğiz. Üstadımız Muhacir Hafız Ahmet Efendi'ye dedi ki, sen 41 Yasin-i Şerif oku. Muhacir Hafız Ahmet Efendi bir kamışa okudu. O kamışı suya koydular. Daha yağmur alameti görünmezken ikindi namazı vaktinde üstadımız daima itimat ettiği bir hatırasına binaen Muhacir Hafız Ahmet Efendi'ye söyledi ki, Yasinler tılsımı açtı, yağmur gelecek. Aynı gecede Evvelce yağmadı, Barla dairesi içinde öyle yağdı ki, üstadımızın odasının altındaki Çoban Ahmet'in bahçesindeki duvar yağmurdan yıkıldı. Halbuki Karacaahmet Sultan'ın arkasında ve deniz kenarında balık avlamakla meşgul Şem'i ile arkadaşları bir damla yağmur görmediler. İşte bu hadise katiyen delalet ediyor ki o yağmur hizmet-i Kur'an'la münasebettardır. O rahmet-i amme içinde bir hususiyet var ki Sure-i Yasin anahtar ve şifaatçı oldu ve yağmur kafi miktarda yağdı. İkinci suret, kuraklık zamanında 20-30 gün içinde yağmur Barla'ya yağmamışken Yokuşbaşı çeşmesi yapıldığı bir zamanda menbaına yakın üstadımız ve biz, yani Süleyman, Mustafa Çavuş, Ahmet Çavuş, Abbas Mehmet ve sair kardeşlerimiz beraber cemaatle namaz kıldık. Tesbihattan sonra dua için elimizi kaldırdık. Üstadımız yağmur duası etti. Kur'an'ı şefaatçi yaptı. Birden o güneş altında her birimizin ellerine 7-8 damla yağmur düştü. Elimizi indirdik, yağmur kesildi. Cümlemiz bu hale hayret ettik. O vakte kadar 20-30 gündür yağmur gelmemişti. Yalnız o yağmur duası anında dua eden her ele 7-8 damla düşmesi gösterdi ki bunda bir sır var. Üstadımız dedi ki bu bir işaret-i ilahiyedir. Cenab-ı Hak manen diyor ki ben duayı kabul ediyorum fakat şimdi yağmur veremiyorum, yağmur vermiyorum. Demek sonra Sure-i Yasin şefaat edecek, nitekim öyle olmuştur. Elhasıl Isparta'daki kardeşlerimizin umumi rahmet içindeki Risale-i Nur'un bereketine dair dava ettikleri hususiyeti bu iki kuvvetli delil ile tasdik ediyoruz. Barla'da Şem'i, Mustafa Çavuş, Bekir Bey, Muhacir Hafız Ahmet, Süleyman rahmetullahi aleyh rahmeten vasiaten. Ehl-i iman bilhassa şimdiki Risale-i Nur'un zakir ve muvahhid şakirtleri öyle bir cadde ve minhaca girmişler ki o cadde gayet müstakim, gayet nurlu, gayet sevimli, bütün iki tarafı elmas inci dükkanı. Bunların başında Nas-ı Kur'an'dan gelen ve Kur'an-ı Kerim'in ve Furkan-ı Hakim'in ayat-ı beyinatından intişar eden Risale-i Nur'un 120 parçasından ve her parçası birer mürşid-i azam, birer mürşid-i ekmel, birer kalay-ı hasin, birer elmas kılınç olarak sabittir. Öyleyse ey Lütfi, Risale-i Nur'a sıkı yapış ki bir mürşid-i ekmel bulasın. Lisanına tevhidi ver ki şu muhkem kalaya giresin. Feyyaz-ı mutlakın kelamı olan Kur'an-ı Mucizül Beyan'a hadim ol ki o elmas kılıncı elinde tutasın. İşte o kılınçla hiç havfsız başlarını sarhoşlukla o bataklığa sokan dinsizlerin kafalarına vurarak atla. Ondan sonra festakim kema ümirt gibi kat'i delilleri Peygamberimiz sallallahu teala aleyhi ve sellem Efendimiz'den teselsilen bütün Risale-i Nur'un müellifi Üstadımız Said Nursi'nin yetiştiği ve serbest gezdiği şeriat-ı Garra-i Muhammediye aleyhissalatü vesselam olan Hatt-ı müstakimi bari bir parçada sen takip et ki başın felah bulsun. Şu geçen cuma günü ruhumda bir sıkıntı devam ederek üstadım için Bismillahirrahmanirrahim sırrını istinsah ediyordum. Maalesef emraz-ı asabiyemin hadsiz istilası o mühim risaleyi pek ani olarak akim bıraktırdı. Tekrar yine başladım, bir parça yazdım. Baktım ki yine satır geçmişim.
Evvelki yazdığım yere mürekkep dökülmüş. Kendimde o sıkıntı hala duruyor. Tekrar olarak abdest üstüne abdest aldım. Bütün seyyiatımı itiraf ederek ortaya döktüm. İstiğfar ettim, mübarek dua olan salavat-ı şerifeye başladım. Sonra kalbime geldi ki üstadımdan himmet isteyeyim. Üstadımın üstadına dediği gibi ben de derim ve dedim. O hal, o vaziyet <clears throat> elan devam ediyordu. Hatta intihar derecesine kadar gelmişti. Dedim, aman ya Rabbi, bundaki hikmet nedir? Ve o risaleyi ertesi güne talik ettim. O akşam yani cumartesi gecesi alem-i menamda üstadım Atabey'in Zergendere mescidine gelmiş. Sabah namazına gidiyormuşum. Tesadüfi bir karakol kumandanı bana dedi ki, nereye gidiyorsun? Camiye dedim. Beni takiben camiye o da girdi. Gördüm ki üstadım bir karyola üzerindedir. Evvelki cemaatimizden hariç içeride 5-6 daha jandarma bulunuyor. Cemaat la ilahe illallah vahdehu la şerike lah ilahir devam ediyorlar. O beraber girdiğimiz kumandan ise cemaatimize karşı aman siz ne yapıyorsunuz diyerek kendisinin lehimliğini ispat edip mağruriyetinden içeriye tükürdü. O anda üstadım o dinsizin yüzüne tükürüp git yanımızdan pis dedi, tard etti. Hemen o zaman elimi sağ taraftaki deliğe uzattığımda bir kasatura geldi. Hiç meslek ve meşrebimize uymayan, her cihette muhalif hareket eden Hasan isminde bir adam o kasaturayı alıp ve ucuyla o dinsizi göstererek aman efendim, aman hocam siz yalnız emir buyurunuz, bu dinsizin imhasına sebep ben olacağım dedi. Ve aynı zamanda bir sağ omzuna bir de sol omzuna vurdu ve gitti. Bütün bu dinsizler bunu görünce tevehhüme düşüp başımıza bela bulduk. Bizden hocanın yanına kimse gitmez ancak Ethem Çavuş var, onu gönderelim. Bizim için yalvarsın yakarsın, aman biz hepsinden vazgeçtik dediler. Haşiye cayı hayrettir ki o gecede Keçiborlu'da bulunan Ethem Çavuş herkesten evvel o hadiseden müteessir olarak imdada gelmişti. O sabah bu garip rüyayı Zühtü Efendi ve Hafız Ahmet ağabeylerime söyledim. Hatta o gün Hafız Ahmet üstadımı ziyaret için iki bardak su ile beraber Isparta'ya gitmek istedi. Fakir de gittiğine memnun oldu. Rüyayı tembih ettim çünkü o gece gördüm. Nitekim söylemiş fakat çok acıklı haberden o kadar müteessir oldum ki o zaman anladım ruhumdaki sıkıntı bu imiş. Lütfi rahmetullahi aleyh. Haşiye bir garip, garip ve latif bir tevafuktur ki Isparta'da cumartesi gecesinde başıma gelen gayet sıkıntılı bir hadiseyi 8 sene kemal-i sadakatla hiç gücendirmeden bana hizmet eden Sıddık Süleyman aynı zamanda benim gibi aynı sıkıntı çektiğinden ve sebebini de bilmediğinden Isparta'ya pazardan evvel geldi. Sıkıntısının manevi sebebini de anladı. Süleyman'ın ne kadar selim bir kalbi bulunduğu malumdur. Hem aynı gecede has talebelerin içinde letafeti kalbiyle mümtaz Küçük Lütfi bu fıkrada mezkur rüyayı ve sıkıntıyı görüp aynı sıkıntıma iştirak ve az bir tabir ile aynı vaziyetimi müşahede ediyor. Elhasıl Süleyman'ın selim kalbi, Lütfi'nin latif ruhu imdadıma koşmak istemişler. Demek Risale-i Nur şakirtlerinin ruhları birbiriyle alakadardır. Cesetleri müteaddittir, ruhları müttehit hükmündedir.
Haza min fedli Rabbi. Süleyman Rüştü namındaki kardeşimiz bu hadise gecesinden evvel sabahleyin bana ve Bekir Bey'e dedi ki, ben bu gece bir rüya gördüm. Bu rüyada siz üstadımı valinin makamında vali olarak gördüm. Etrafınızda hükümet adamları bulunuyordu. Elinizde bulunan küçük bir kağıda not yapmışsınız. Nutuk söyleyecekmişsiniz. Sonra, sonra bir daha gördüm ki üstadım siz, Bekir Bey ve Hüsrev bir faytona binmişsiniz. Hükümetten eve geliyorsunuz dedi. O sabahın akşamı hükümet dairesinde aynı hal vuku bulmuş. Faytonda aynı adamlar bulunup selametle eve dönülmüştür. İsticvap makamında söylenen sözler tam yerinde olduğu için nutuk suretinde ona görünmüş. Hem Hafız Ali aynı gecede bana olan hücumu ve suikastı kendine karşı görmüş, sabahleyin başındaki kasketinin siperliğini dikmiş ta hücumdan kurtulsun. Elhasıl Risale-i Nur şakirtlerinin şahs-ı manevisi kerametkârane bir hassasiyet gösteriyor ki, Hafız Ali ulvi sadakatiyle, 1. Süleyman selim kalbiyle, 2. Süleyman Rüştü müstakim aklıyla, Küçük Lütfi latif ruhuyla üstadlarının imdadına manen koşmuşlar, sıkıntısına iştirak ile tahfifine çalışmışlar. Said radıyallahu anh. Mektubatın 3. kısmı Hüsrev'in bir fıkrasıdır. Sevgili üstadım, Mirkat-ı Sünne ve Tiryak-ı Marazıl Bid'a ismine hakikaten elyak olan 31. mektubun 11. lemasını kardeşlerimle ve dostlarımla defaatle okudum. Gayet azim bir tebşirat-ı peygamberiyle başlayan bu risalenin 11 nüktesinden her bir nüktesi başka bir hüsün ve başka bir letafette yazılmakla beraber ittiba-ı sünnetin maddi ve manevi fevaidi tadat edilirken akla açılan kapılardan içeriye giriyor. Her kapının içerisinde bulunan kapılar ve pencerelerden bakarak gördüğü hakikatler karşısında hayran oluyor. Gösterdiği deliller ile muterizlerin itirazlarına mükemmel ve muntazam cevaplar vermekle mukabele ediyor. Ehl-i şevke benim gösterdiğim kapılardan girseniz müşkilatsız ebedi bir saadete kavuşmuş olacaksınız diyerek ittiba-ı sünneti her bir Müslümana hayatında düstur ittihaz etmesini tavsiye ediyor. Talebelerine anlayabilecekleri bir tarzda emri azim olan dersini takrir ederken ben zahirde 15-16 sayfadan ibaret küçük bir risaleyim fakat hakikatta neşrettiğim nurla çok büyük denizleri geçecek bir azamette ve çok büyük yıldızların nurlarını setredecek kudretteyim. Bahtiyar ol kimsedir ki beni hafızasında nakşederek benimle amil olur diyerek beliğ ve çok yüksek ve nihayet derecede latif sözleriyle bizleri irşad ediyor. Bu hakaiki gösteren bu risaleden gücüm yetse 100 tane 200 tane yazabilsem, heyhat elim kısa, sayım mahdud, aczim her bir emri hayrı arzuma kadar İfaya mani. Bu kadar arzuya rağmen yazabildiğim bir nüshasını takdim etmiş bulunuyorum. Hüsnü kabul buyurulursa benim için en büyük saadettir. Ahmed-i Bedevi Hazretlerinin kerametkârane hareketiyle semavat ve arzın tabakatından bahseden 12. lemayı 3-4 defa okudum. Sevgili Üstadım, rızka muhtaç her bir zihayatın rızkı Rezzak-ı Hakiki tarafından taahhüt altına alındığı ve rızık ancak Mün'im-i Hakiki'nin yed-i kudretinde bulunduğu o kadar güzel bir üslup ile tarif buyruluyor ki ve talebelerine o kadar şirin ve âli bir ders veriyor ki akıl eğriliğe, nefis itiraza, kalp inkara sapacak hiçbir yol bulamıyor. Zaferi kazanan ordular gibi insanın bütün kuvasına ey kıymetdar risaleler ve ey nurani feyyaz sözler, meydan sizindir, size teslim olmuşuz. Beşeriyete ve bütün mükevvenata hükümran olan Halık-ı Azim'in hak sözleriyle bizlere tarik-i hidayeti ve istikameti gösteriyorsunuz dedirtiyor. Bilhassa arz ve semavatın yedişer tabaka olduğuna dair ayat-ı azimenin külli ve umumi ve şumullü manisinin tatlı ve lezzetli ve şirin hakaikını okurken insanın hissiyatına kalemi tercüman olabilse de bu risalelere mukabele edebilse heyhat. Her tarafını anlayabilmek imkanı olmamakla beraber bu kısımda arzın yedi iklimi ve birbirine muttasıl yedi tabakası ve bu tabakalardaki nurani mahlukatın mürur ve uburuna hiçbir şeyin mani olmaması halatı ve elektrik ve ziya ve harareti nakil ve kainatı baştan başa istila eden madde-i esiriyeden başlayarak semavatın yedi tabakasının kabul edilmesine hiçbir mani olamayacağı fennen, aklen ve hikmeten muhtelif delail ile ispat edilmesi ve en sonunda semavatın yedi tabaka ve arzın yedi kat olduğu hakkında Kur'an-ı Hakîm'in ifadatının tasdik edilişi, akıl ve kalp şübhata atılacak yol bulamaması, Risalelerin büyüklüklerine has bir keramet-i kübra olduğunu gösteriyor. Böyle azim hakikat-ı Kur'aniyeyi göremeyen filozofların ve kozmografyacıların kulakları çınlasın. Evet sevgili kıymetdar üstadım, bu nurlu misilsiz eserler insanın şübhatını izale ettiğine ve şüpheleri davet edecek karanlık bir nokta bırakmadığına kat'i bir kanaatle iman ettiğim gibi, temas ettiğim kardeşlerimden ve mütalasında bulunan zevattan kanaatimin umumen tasdik edildiğini işittiğim anlar her tarafımı meserret kapladığını hissediyorum. Ey sevgili üstadım, her hususta size yapılacak dua için kelimat bulamıyorum. Zat-ı Zülcemal bu kadar güzelliklere hazine-i rahmetinden binler güzellikleri size ihsan etmekle mukabele buyursun. Amin. Ahmet Hüsrev rahmetullahi aleyh. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Ve ahiru davahum elhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.